Merhaba arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bugün Osmaniye'de meşhur Dede Kömbe'deyiz. Osmaniye'ye geldiğinizde uğrayın demişlerdi. Böyle dedenin yanına doğru gidelim bakalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Dede nasılsın, iyi misin?
Hoş geldiniz, iyiyim hamdolsun. Siz de iyisiniz.
Çok şükür, sağ olun. Bugün Osmaniye'ye geldik.
Hoş geldiniz.
Böyle Osmaniye'ye geldiğinde mutlaka dedenin yanına uğra dediler.
Hoş geldiniz.
Biz de uğrayalım, dedede neler var diye bir bakalım dedik.
Buyurun tabii.
Şimdi kömbe çeşitleri var gördüğüm kadarıyla. Unlu mamulleri çeşitleri var.
Evet.
Dede bize neler yaptığını ve kaç yıldır buranın açık olduğunu, neler sattığını söyleyebilir misin bize?
Yani 20 yıldan beri bu işlerle uğraşıyorum.
Evet.
Kömbe çeşitleri olarak ayçiçek yağlı kömbe, zeytinyağlı kömbe, cevizli kömbe, hurmalı kömbe, bunları yapıyorum. Onun yanı sıra pasta türleri vardır. Pasta türlerini yapıyorum. Maraş çöreğini, şekerlisini, tuzlusunu, kandil simidini, kaynana sopasını, diğer pasta çeşitlerinden unlu kurabiyeyi ve helvayı yapıyoruz.
Evet. Bu kömbe dediğin hangisi tam olarak?
Kömbe dediğimiz karşıda şu görünen pasta türleri. Şunlar kömbe. Bu ayçiçek yağlı olan.
Şöyle. Evet. Bu Osmaniye özelinde de.
Osmaniye'ye özgü bir pasta türü bu.
Evet. İçerisinde bunun ceviz mi var?
İçerisinde yağ, tahin, un, cevizli olan bunlardır.
Evet.
Bunlar zeytinyağlı ve cevizli.
Bunları Türkiye'nin her yerine gönderiyor musunuz yoksa?
Hemen hemen Türkiye'nin her yerine de gönderiyorum. İngiltere'ye, Almanya'ya, ta Japonya'ya kadar gönderdim.
Gitti buradan Osmaniye'den.
Uzun ömürlü, evet. 3 ay uzun ömürlü. Katkı maddesi yok içinde. Kesinlikle katkı maddesi kullanmıyorum. Bir de el yapımı. Makinasyon değil. Elle yapıyoruz. Bizimkinin yapılışı el.
Kaç yıldır yapıyorsun bu işi dede?
22 yıldan beri yapıyorum.
22 yıldır maşallah. Aynı yerindesin.
Aynı yerdeyim.
Bir adresten de bahsedelim istersen. Osmaniye'nin tam neresinde, yer olarak, konum olarak?
Evet. Ali Beyli Mahallesi, Kazım Karabekir Caddesi, Büyük Cami karşısı, Karataş İşhanı 6.
Evet, Osmaniye'ye gelenler bu adrese gelirse hem dedeyle tanışırlar.
Evet. Şehitliğin karşısında, evet.
Şehitliğin karşısında.
Şehitliğin tam karşısında. Yalnız bu sıralar çakma dedeler çoğaldı.
Öyle mi?
İsmimi kullanıyorlar. Evet, dede diyorlar. Kömbeyi alıyorlar, veriyorlar. Vatandaş dışarıdan gelen vatandaş bilmiyor. Alıyor götürüyor, sonra telefon ediyor. Dede kömbeyi bozmuşsun diyorlar. Ben de diyorum ki nereden aldınız falan yerden. O ben değilim diyor. O çakma dede. Adımı kullanıyor.
Osmaniye'de mi bunlar dede?
Bunlar Kadirli'den falan.
He.
2 dükkan aşağısı, 3 dükkan yukarısı.
Anladım, anladım. Yani yer olarak, konum olarak zaten dedenin yeri belli.
Evet.
Tam caminin karşısında böyle geldiğinizde zaten görürsünüz. Dede de burada duruyor.
Evet.
Hem tanışırsınız hem kömbelerini yersiniz.
Evet inşallah.
Dede hayırlı işlerin olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah'a emanet ol. Teşekkür ederiz.
Hayırlı günler olsun.
Hayırlı günler.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Dedede aynı zamanda irmik helvası da var böyle. İçerisinde gördüğüm kadarıyla Osmaniye fıstıkları da var. Bunu da Türkiye'nin her yerine tekrar kargoyla, kömbeyle birlikte gönderebiliyor. Kilosu şu an bugün itibariyle 30 TL. Dedede kömbe fiyatları da böyle. Ayçiçek yağlı kömbe 30 lira, zeytinyağlı kömbe 35 lira, cevizli zeytinyağlı kömbe de 50 TL. Türkiye'nin her yerine de gönderiyor. Dedenin böyle bir de kartı var. Şöyle göstereyim. Çakma dedelere gitmeyin arkadaşlar gelirseniz. Telefonu da yazıyor zaten burada. Dede teşekkür ederiz tekrar. Sağ olasın.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.